Merhabalar, ben Huri, Huri Metekmutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Evde hurmanız ve çatalınız varsa mutlaka deneyin. Muhteşem bir kurabiye tarifi. Tarifimize hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. 200 gram yumuşak tereyağı, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 adet tam yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, yarım paket kabartma tozu. Tüm malzemeyi elimizle yoğurarak karıştıralım. Toplamda 4,5 su bardağına yakın un kullandım. Unu azar azar ekleyerek hamuru toparlayana kadar yoğurma işlemine devam edelim. Hamuru pürüzsüz olana kadar yoğuralım. Videomu izlerken buraya kadar geldiyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, iç harcını hazırlayalım. 20 adet yıkadım. Hurmanın çekirdeklerini çıkardım. Mutfak robotunun içine alıyorum. 2-3 tane de kuru kayısı kullandım. 1 kase ceviz, 1 tatlı kaşığı tarçın. Tüm malzemeyi püre haline gelene kadar mutfak robotunda çekelim. Evet, iç malzememizin kıvamı bu şekilde olmalı.
Videodaki gibi iç harcımıza elimizle şekil verelim. Hazırladığımız hamurdan ceviz büyüklüğünde olacak şekilde kopartalım. Elimizle hafif bir şekilde açalım. Malzemeyi koyarak katlayalım. Üzerine çatalla izler yapalım. Aynı yöntemle hamurumuza şekil vermeye devam edelim. Evet, kurabiyelerime şekil vermeye devam ediyorum. Evet, dilerseniz bezeler haline getirerek videodaki görüldüğü şekilde de kurabiyelerinizi hazırlayabilirsiniz. Evet, her birine iç harcını koyuyorum. Kapatarak fırın tepsisine alıyorum. Üzerlerine iz yapıyorum. Evet, fırın tepsisine hafif aralık olacak şekilde yerleştirelim.
En son belirgin olması için çatal ile bastırarak üzerlerine izler yapıyorum. Kurabiyelerimiz artık fırına girmeye hazır. 170 dereceli fanlı fırında üzerleri hafif bir şekilde pembeleşene kadar pişirmeye bırakalım. Evet, sıcakken kurabiyelerin üzerine pudra şekeri serpiyorum. Pudra şekerimde biraz da antep fıstığı var. Dilerseniz sade pudra şekeri de serpebilirsiniz. Soğuduktan sonra servis tabağına alarak ikrama ve yemeğe hazırlayabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese.